Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün Alanyaspor maçındayız. Ee, Alanyaspor'un evindeyiz. Artık bu saatten sonra tüm maçlar çok kritik. Yani her puan kaybı şampiyonluktan eden bir maç geçirecek. E, tüm yani iki takım da liderlikteki olan, e, lider durumunda olan iki takım da Fenerbahçe ve Galatasaray'da. İnşallah alnımızın hakkıyla da bu maçı da alacağız. Lider olarak şampiyonluğa adım adım devam edeceğiz. Ee, umarım hiçbir sıkıntı yaşamadan, yani Alanya biraz, biraz, biraz bana tehlikeli bir takım. Yani
Aynen, önemli maç. Aşırı önemli.
çok önemli bir maç.
Belki fikstürdeki en zor maçlardan birisi.
Ya Galatasaray
Yeni transfer oynuyor sağ bekte. İlk defa oynuyor.
Galatasaray'ın Galatasaray'ın belki de fikstürdeki en zorlu rakibi olabilir değil mi?
Yok.
Ya derbileri saymazsan.
Yok yok. Daha Adana var, Madana var da.
Ha, Adana'da mı var? He, doğru.
Yani e, yeni transfer oynuyor. İnşallah düzgün oynar. Göreceğiz işte.
İlk maçı tehlikeli bir maç. İnşallah dediğin gibi iyi oynar. Aman diyeyim. Aman diyeyim.
Kerem'le Barış oynuyor forvet hattında.
Aha. Çok güzel. Onun haricinde diyecek bir şey yok. Skor tahmini alalım.
Ee, ben yani kolay olacak diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. üç sıfır diyorum.
Zorlu diyorsun, kolay olacak diyor. Nasıl oluyor iş?
Yani sonuçta
üç sıfır bir de.
Galatasaray direkten dönmediği sürece
Zorlanmayacak diyor. Yani dışarıdan mı?
ya zorlanmayacaktır. Artık hakemi de geçtik yani. Direğe takılıyoruz ya. Ben anlamadım.
Peki şey hakkında ne düşünüyorsun abicim? Yabancı var hakemi var şu an mesela. Ya iyi mi oldu, kötü mü oldu sence?
Yani yabancı hakem iyi de Portekiz'den olması iyi bir şey mi onu bilmiyorum.
Ya abicim yabancı olsun, yabancı olsun. Şimdi de Portekiz işte ülke ayrımı mı yapacaksın?
Tamam da Portekiz Ligi bizim lig gibi. Öyle diyeyim ben sana.
He, hayır fark etmez.
Tamam mı? Portekiz hatta bizim ligden daha kötü bir lig.
Ama şöyle, bizim yabancı hakemleri istememizin sebebi illegal durumların olmasıydı. Yani
Aynen işte Portekiz Ligi'nde de illegal durumlar dönüyor.
o zaman bakalım kararlar neticesinde artık hakem yorumlarımızı yaparız. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı
Bin abone az kaldı arkadaşlar.
adım adım gidiyoruz.
Lütfen abone olalım.
Ee, onun haricinde diyecek bir şey yok. İyi seyirler dileriz. Pres, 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 pres. Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok hocam. Mükemmel. Ver içeriye Kerem oğlum. Ah be.
Ya yapma ya. Nasıl?
Son anda Nelson. Yemin ediyorum son anda Nelson. Valla satılacak falan deniyor ama
İşte bu Nelson. Vallahi ben anlamadım. Sanchez de satılacak deniyor. otuz milyonluk teklif var. Nelson'a da yirmi beş var deniyor. İkisi de giderse adam bulmak zorunda kalacağız. O sıkıntı.
ve böyle stoperleri de kolay kolay bulamazsın yani.
Harbiden bulunmaz yani.
Yani şey değil yani. Satalım çıkaralım gibi oyuncular değil hiç. Ya, mükemmel yani. Çok, çok iyi. Mertens verdi Torreira'ya.
Al. Haydi.
Sür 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 sür.
Vur.
Sol geldi, sol geldi, sol geldi.
Vur. La abi çok geç kaldım vurmakta ya.
E ya.
Oğlum ben de diyorum bizim oyuncu mu kırmızı kart yedi la?
Oğlum bir an dedim ne oluyor?
Ne yaptı da öldürdü? Birini mi öldürdü orada dedi. Offside yok.
Offside yok.
Offside yok. Abi offside yok. Offside yok.
Abi harbi var ya, offside yok ya.
Neye itiraz ediyorsun tekke şu an? İtira yani itirazında haklı da değilsin. Offside yok.
Ah be.
Ah be.
Vur.
Gol!
Bu!
Gol! İşte Abdülkerim.
Helal be. Ne oldu?
Nasıl la?
Faul mü verdi?
Kim ne yaptı oğlum? Oğlum adam topa vuruyor, üstüne çıkma, zıplıyor üstüne doğru. Vallahi yok. Lan abi böyle bize oldu mu gol oldu geçenlerde ya.
Hadi bizim. Arkadaşlar ikinci yarıdayız. Ee, teknik bir arıza sebebiyle ilk yarının on beş yirmi dakika kadarını e, kamera kapatmış. E, bizim e, izlerken fark ettik daha doğrusu.
Ya nereye kesildiği bile belli değil daha.
E, umarım çok bir kesinti olmamıştır arkadaşlar. Onu
Ya zaten bir şey olmadı. Direkt var ilk yarıdan.
çok bir çok bir ekstrem pozisyon olmadı. Onun haricinde ikinci yarıda oyuncu değişikliğimiz var galiba. Kerem Aktürkoğlu'yla kim çıktı? Şey,
Ziyech girdi, bir de Kaan Ayhan girdi oyuna. Abi bu nasıl faul değil lan? Ne oluyor?
bu arada harbi ben diyecektim.
Hakem sonradan bağırıyor. Bu nasıl sıkı?
Sonradan verdi. Umarım ilk yarıdaki gibi oynamayız. İkinci yarıda güzel bir oyunla üç puan alıp lider olarak yolumuza devam ederiz.
Yani Kerem çıkması çok iyi oldu. Onu artısını çizdiydik. Arkadaşlar yani Kerem oynamıyor. Ben oynamıyorum diye bağırıyor Kerem.
Neyse, yapacak bir şey yok. İnşallah onu...
Ya düzelmesi lazım abi. Bu şampiyonluk yolunda son altı maç kalmış. Böyle mi oynayacaksın ya?
Kesinlikle.
Şampiyon üç üç maçta oynamıyorsun haftada artık ya. Bir kendinize bakın abi. Barış nasıl oynuyor? Barış yırtınıyor. Bu ne abi?
Ya, faul verdi zaten. İyi seyirler dileriz arkadaşlar. Ah be, niye açmadı?
Ya gördün mü abi? Ya bir oyuncunun değişikliği bu kadar etki yapıyor.
Niye açmadı acaba ya?
Kerem abi kırk beş dakika boyunca Kerem ortada yok. Bak yemin ediyorum on kişi oynadık.
Abi!
Abi kaleye gitse yine gol ya. Kaleye gitse yine gol ya.
Çok güzel lan. Dayı vur! Niye vurmadı lan?
Ver dayı ya.
Gol!
Bu Barış!
Bu! Bu!
İşte bu. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Abi sabahtan beri ya. Oğlum Okan Hoca'yı sırtladı götürüyor. <laughs> Okan Hoca'yı sırtladı götürüyor.
Okan Hoca eve gidiyoruz. Hadi.
Ay!
Abi bıraksa gidecek adam da bırakmıyor ya.
Geçti lan.
Abi sen nasıl futbolcusun lan?
Çok iyi lan orta buradayı. Aa vur. Aa Barış.
Barış'ın kaçırdı topu. Kaleci kurtarmış oğlum. Kaleci kurtarmış.
Adama çarpmış.
Kaleci mi adam mı?
Kaleci değil adam adam. Adama çarpıyor.
La ben de diyorum ki Barış nasıl öyle vurdu? İlk yarıda arkadaşlar kırk beş dakika boyunca yapmadığımız atakları şu an beş dakikada yaptık. beş dakikada ya.
Abi mükemmel gördün lan. Nasıl gördün onu?
Gözüyle. Ah be.
Abi dışarı at. Bizim adamlar içeri girmiyor ya. Hepsi dışarıda bekliyor ya. Abi Icardi'ye ne oldu? Ceza sahasına girmiyor Icardi.
Ziyech.
Ziyech hadi.
Çek soluna. Vur. Gol!
Gol!
Gole!
Ziyech!
Gole!
Ziyech! Kerem gördün mü Kerem?
Mükemmelsin sen. Mükemmel.
Kerem gördün mü?
Oğlum gole bak Ziyech'in yine ya.
Biz niye eksik oynuyoruz?
Oğlum ne gol attı ya.
Arkadaşlar bu gole beğenip takip edip abone olmayı unutmayın. Bin abone az kaldı. Çok güzel olur.
Bu golün şerefine arkadaşlar <laughs> mükemmel bir gol. Nasıl bir gol oğlum?
Harbiden güzel gol. Abi ne dönüyor top? Top böyle gidiyor ya.
Çok iyi, çok iyi. Maşallah değil de maşallah değil.
Oraya yer yani o da sıkıntılı biraz. Hani gitmiyor, ileri gitmiyor o da. Biraz onda da sıkıntı var. Hadi bay.
Aha.
Ama pozisyon bir şey gösterin de ne oldu? Ayağım bastı.
Ayağa bastı da itirazına mı kırmızı? Ha ikinci sarıdan.
İtiraz ne Burak? Sarı kart vardı ilk yarı.
Yo sert itiraz etti, küfür etti zannettim ben. İkinci sarıdan ondan yedi zannettim de. Sarısı var mı zaten Ferit? Bir bakalım basma var mı? İptal olur zaten kırmızı pozisyon olduğu için.
Basmadıysa iptal oluyor. Basıyor.
Sarı kart.
Net sarı kart, çift sarıdan kırmızı.
Kırmızı doğru.
Doğru karar.
Doğru yani sarı kart. Aha geldi lan. Hocam bir şey yok.
Abi hiçbir şey yok. Abi yapma Torreira ya.
Oğlum Torreira sen ondan aldın o da senden aldı. Vurdun dayı. Ah be.
Abi güzel, top ne güzel gitti lan yine.
seksen. seksen. Icardi tamamlardı. Gol lan!
Gol! Lan Barış ne yapıyorsun lan?
<laughs> Dejavu. Dejavu gibi gol la. Aynısı la. Dejavu gibi gol. İnanılmaz.
İşte bu. Lan ama Icardi de sen de at lan Icardi lan.
Taraftar dakika seksen arkadaşlar. Taraftar bir kere bile sustuğunu görmedim ben. Görmedim aynen.
Galatasaray taraftarı bu arada.
Galatasaray taraftarı için konuşuyorum. Bir kere sustuğunu görmedim. Yani şu köşe hat-trick. Ah be.
Ah be.
Ah be oğlum ya.
Abi ya.
Icardi onu düşünüyor, Barış onu düşünüyor. <laughs> Anasını satayım. Icardi!
Icardi! Icardi de boş geçmiyor.
Offside mı?
Offside mi oğlum?
Sevinmiyorlar, anlamadım ki.
Kimse sevinmiyor. Ben de anlamadım, korktum offside mı? Icardi!
Icardi! Mauro Emanuel Icardi. Bu kadar.
İkinci yarının performansı mükemmeldi arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Ya herkes bunu diyor arkadaşlar. Yani gidin yorumlara bakın. Kerem çıktıktan sonra futbol oynayacağımız belliydi. Ya çünkü ileri hatta kimse yok. Barış bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Yani Barış'ı da yoruyordu boşuna. Bir değişiklikle ortalık değişti.
Kesinlikle. Yani Kerem'in kendini toparlaması lazım gerçekten. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar ilk başta da şu an kaybettiğimiz an, kaybetmeyi de bırak, berabere bile kalsak belki de şampiyonluğu veriyoruz yani, öyle söyleyeyim.
Nasıl veriyor? Yok ver arkadaşlar, bir kere yenilme hakkımız var.
Hayır.
Fenerbahçe yenilmediğimiz sürece istediği kişilere yenilebiliyoruz.
Tamam da fark iki. Sen şimdi bunu koruyup gitmekle varken fark iki puan ama avaraj da belki geçecek adam.
Ya, ya bu gidişte son maça bağlı yani. Fenerbahçe kim yenerse şampiyon olacak gibi.
İşte bu gidişle ama. Sen yenilirsen o gidişle farklı.
Tamam yenilsen de bir şey olmayacak. Yenilse Fener yense yine şampiyonsun.
Yani her halükarda şampiyonluk maçları bence. Ben söyleyeyim yani. Çok dikkat edilmesi gereken bir şey.
Ya bizim bizim hata şansımız var açıkçası. Asıl Fener'in yok hata şansı. İkinci yarısı zaten rahat bir maç oldu.
Ziyech, ya M V P dediğimiz gibi arkadaşlar Nelson ilk yarıdaki mükemmel üç tane, ya üç tane yüzde yüzlük gol çıkardı yani tartışmasız yani yüz tane, şey üç tane.
Nelson'un ya defans hattı süper zaten. Buna kimse laf edemez.
Sanchez girdi. Sanchez Nelson kadar güzel oynadı. Zaten şeydi. Diyecek bir şey yok. Maşallah diyelim. Nazar değmez topçularımıza inşallah.
Adana maçı var işte.
Önümüzde
Adana mı? Yok Pendik pardon. Pendik'ten sonra Adana var. Pendik maçıyla hani biraz daha şu an hani milli takım dönüşü yine hala bir formsuzluk var.
var var. İlk yarıda onu gördük zaten canım.
Hani şimdi dönmüyor ama bir geçen hafta oynadık. O yetmemiş. İnşallah bu maç son olur. Ya bir de ilk on biri düzgünce bir adamları koyalım.
Üçlüyü de Barış çektiriyor.
Barış çektiriyor. Ya harbiden bir, bir taraf düşerken, Kerem düşerken bu inanılmaz yükseldi.
Olmadı diyor. Olmadı diyor bir daha.
Güzel maçtı.
İkinci yarı mükemmeldi ya.
İnşallah böyle gider sonuna kadar.
Topçularımızın ellerine ayaklarına sağlık. Bize güzel ikinci yarı için konuşuyorum. Ya ilk yarı da ortada geçen maçtı ama Galatasaray performansı değildi bir Galatasaray performansı.
İlk yarıda da bir kamera kapanmış arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın.
Evet, e, o kamera kapanması için de arkadaşlar özür dileriz ama bizim elimizde olan bir şey değil. Onun haricinde diyecek çok bir şey yok. E, kanalımıza abone olup e, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bizim için gerçekten çok önemli. E, iyi seyirler dileriz, iyi eğlenceler dileriz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.